Araba alabilir miyim? Hazırsınız.
Evet. Öncelikle değerli basın mensupları, Ayvalık'tan gelen çok değerli başkanımız, belediye meclis üyelerimiz, heyetteki herkese bu güzel Girne sabahından iyi bir dilekle, günaydın diyerek sözlerime başlamak isterim. Tekrardan hepinizi aramızda görmekten çok mutlu olduğumu da belirtirim. Ayvalık'la Girne Belediyesi arasında bir süreden beri devam eden karşılıklı iyi ilişkiler, güzel ilişkiler bugün Ayvalık ile Girne Belediyesi arasında imzalanacak kardeş şehir protokolü ile taçlandırılmış olacak. Ben öncelikle şunu söylemek isterim. Ayvalık'a gitmiş, Ayvalık'ta bulunmuş, Ayvalık'ta kısa bir süre misafir olmuş biri olarak Ayvalık bir kere bizim kültürümüze çok yakın. Gastronomi kültürü, çevre kültürü, binaların yapı modeli, stili Girne ve Akdeniz kültürüne çok uygun bir belde olarak karşımıza çıkar. Ve tabii ki Türkiye insanının sevecen, hoşgörü anlayışının en üst düzeyde olduğu bir şehrimiz, bir beldemiz. Dolayısıyla ben de bugün bu imza töreninde Ayvalık Belediyesi ile Girne Belediyesi'nin kardeş olunması yönünde belediye meclislerimizin karşılıklı olarak aldıkları bu kararı belediye meclisi kararlarımıza uygun olarak imzalamak için toplanmış olmakta. Ve bu görevi ve bu dönemde benim yerine getirmiş olmamın da mutluluğunu yaşıyorum. Ben Sayın Başkanıma kendi meclislerinde de böyle bir karar alarak bizim meclisimizin aldığı kararı destekledikleri için çok teşekkür ederim. Heyette bulunan ve heyette bulunmayan Ayvalık'taki bütün belediye meclis üyesi dostlarımıza da buradan selam ve sevgilerimi iletiyorum. İnanıyorum ki bu imza töreninden sonra var olan güzel ilişkilerimiz daha da güzel bir noktaya gelecek ve iki şehirde yaşayan insanlarımız karşılıklı birbirleriyle daha güzel iletişim içinde belediyelerimizin yapacağı her türlü etkinlikte karşılıklı geliş gidişlerle bizler Ayvalık'ı daha iyi tanıyacağız. Sizler de Girne'deki güzellikleri daha iyi tanıyacaksınız ve karşılıklı iki şehirdeki insanlar buradan hem kültür alışverişinde bulunacağız, hem ticari alışverişte bulunacağız, hem biz kendi insanımızı sizlere tanıtmak ve Bu insan akışının, karşılıklı insan akışının da sağlanması yönünde her iki belediyenin de güzel bir aracı olacağına inanıyorum. Bir lokomotif görevi göreceğiz ve iki şehir halkını gerek Ayvalık'ta gerekse Girne'de birlikte kucaklaşmalarına vesile olacağız. Ben tekrardan kültür alanında, sanat alanında, ekonomik anlamda iyi ilişkiler kuracağımıza inanıyorum. Nasıl ki Girne'de bir zeytin festivali var, Ayvalık'ta da zeytin hasat günleri var. Dolayısıyla ben orada da bulunma şansına erişmiş biri olarak önümüzdeki yıllarda Girne'de kutlanacak Zeytin Festivali'nde veya Ayvalık'taki zeytin hasat günlerinde karşılıklı programlarımız daha iyi nasıl zenginleşebilir? Biz onlardan gördüklerimizi Girne'mizde nasıl uygulayabiliriz veya bizim yaptığımız herhangi farklı bir şey varsa ve Ayvalık'ta bugüne kadar uygulanmamışsa bunu festivallerimizde karşılıklı olarak çeşitlendirerek festivallerimizi ziyaret eden insanlar için daha hoşgörülü, daha sevecen ve daha farklı duyguları yaşamalarına neden olacağımıza inanıyorum. Zeytin bizim coğrafyamızda da çok önemlidir. Ayvalık ve bölgesinde de zeytin çok önemlidir. Zeytin zaten rivayete göre dünyaya Hatay'dan ve Akdeniz'den yayıldı. Dolayısıyla bizim bu bölgemizde 850-900 yaşında zeytin ağaçlarımız vardır. Ve aynı ağaçların benzerini ben Ayvalık'ta da görme imkanı buldum. Dolayısıyla bu zeytindeki uzun ömürlülük, zeytindeki barış, sevgi ve hoşgörü anlayışı ve simgesi Ayvalık ile Girne Belediyesi arasındaki bağda da hem uzun yılların olacağının bir göstergesidir zeytinin kardeşliği. Zeytin potansiyelinin yüksek olan iki şehrimizde, Ayvalık ve Girne'de zeytinin vereceği o güçle, zeytin ağacının vereceği o güçle inanıyorum ki sevgi, barış ve hoşgörünün uzun süreli olacağına inanır. Tekrardan her iki kentimize hayırlı olmasını diliyorum. Sayın Başkanıma ve değerli meclis üyelerine çok teşekkür ediyorum. Ve bugünden sonra daha kalıcı, daha somut adımlar atabileceğimizin de müjdesini vermek istiyorum. Tekrardan herkese çok çok teşekkür ediyorum. Herkesi sevgiyle kucaklıyorum. Evet başkanım.
Evet başkanım.
Değerli basın mensupları, kıymetli meclis üyelerimiz, hepinizi saygıyla selamlıyorum. Başkanımın da dediği gibi biz de Ayvalık olarak Girne ile kardeş şehir olmaktan son derece mutluyuz. Bu ilk gündeme geldiği zaman hemen heyecanla biz bunu en kısa sürede meclisimize getirdik ve oy birliğiyle bütün meclis üyelerimizin, bütün partili meclis üyelerimizin, diğer partili herkesin de oy birliğiyle bu birliktelik kağıt üzerinde gerçekleşmiş oldu. Tabii sadece kağıt üzerinde değil, bundan sonra da bu ilişkilerimiz, kardeşlik ilişkilerimiz uygulamada da, ortak projelerde de devam etmesi gerekiyor. Başkanımın dediği gibi kendilerinde de Girne'de de birçok etkinlik var. Bizde de Ayvalık'ta, Ayvalık bir çok özellikli bir şehir. Tescilli yapılarından tutun sanat şehri, tabiat parkından tutun o güzelliklerin olduğu bir şehir ve bu şehirde birçok etkinliğimiz var. Kültürel etkinlikler, ortak etkinlikler de olabilir. Ben ortak projelerde inşallah bir arada olmak isteriz Girne ile Ayvalık. Çünkü biz Ayvalık olarak baktığınız zaman çok böyle bir yeni yeni biz 3 yılda ilk defa bir uluslararası düzeyde bir kardeş şehrimiz oldu. O da ilk Girne oldu. Tabii kardeş şehir derken biz nelere dikkat ediyoruz? Tabii ki şehrin, başkanın da belirttiği gibi şehirler birbirine çok yakın aslında. Kültürler, özellikler, bu yakınlık tabii bir doğal olarak kardeşliği de getirebiliyor, ortak projeleri de getirebiliyor. İnşallah hayırlı olacaktır diye düşünüyorum. Daha önceden ben Girne'ye geldim ama tabii şimdi daha farklı bir pozisyonda. Daha önceden tatil amaçlı gelmiştik. Şimdi hem resmi olarak gelmiş olduk hem de bundan sonraki süreçte de buraya daha farklı gözle bakacağız. İşbirlikleriyle bakacağız. En azından Ayvalıklar da şunu bilecek, Girne dediğinizde ha, Ayvalık'ın kardeş şehri diye bunu her yerde telaffuz etmiş olacak. İnşallah bu birlikteliği biz daha güzel organizasyonlarla da taçlandıracağımıza inanıyorum. Burada bizim meclisimizden Ayvalık Belediye Meclisi'ni temsil eden bütün partiler arkadaşlardan temsilcilerle geldik. Teşekkür ediyoruz. Burada güzel karşıladınız. İnşallah bizler de Ayvalık'ta bütün Girne'li dostları bekliyoruz.
Evet, teşekkür ederiz.
Ben teşekkür ederim.